Hepinize merhaba oyun severler. OYUN X TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız. Kafa topunda bir sürü oyun oynayacağız. Çok geçmeden başlayalım, oyna dedim. Maça başlar. Bir enerjim kalmış arkadaşlar bu arada. Kimle eşleşeceğim? Yenilmem inşallah arkadaşlar.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Arkadaşlar hadi şöyle gol.
Sürekli 90'ı görüyor.
Gol diyorum.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hadi. Gol.
Gol kendi alanına attı. Direkt geçit vermiyor.
Hemen şöyle. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor ama olsun.
Güzel çıkardı.
Yine de gol attım.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Kasmasına rağmen gol attım.
Büyük top, Allah'ım gol!
Evet arkadaşlar, 3. gol attım.
Alta doğru vurdu.
Hemen şöyle üstten.
Gol, gol, top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Arkadaşlar kendi kalesine gol atıyor bire.
Çekişme had safhada.
Ah!
Mükemmel bir gol.
Yanlışlıkla bastım. Olsaydı şu anda çıldırmıştım arkadaşlar.
İçinde. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Maçı yarıladık. Fark gittikçe açılıyor.
Hayır, atmayacağım.
Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Hemen şöyle gol hadi.
Top direği yaladı.
Gol olsun.
Maçta yavaş yavaş kafayla attı.
Evet arkadaşlar.
Gol, gol kafayla. Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Hemen gol attık arkadaşlar şöyle. Üst üste üst üste yapıştırıyoruz.
Yerden sert vuruş. Golü engelledi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Üst üste üst üste yapıştır. Hemen.
Maçta son 10 saniye.
Gol.
Akıl dolu bir vuruş. Alttan gol amaçlıyor. Maçta son 5 saniye. Hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar bitti. Biz kazandık.
Gollü bir maç oldu.
Merak etmeyin, bu kadar değildi. 5. sıraya attım kendimi. Amatör liginde 5. sıraya geçtik. Benim için başarı sizin için olmayabilir ama ben çok mutluyum. Olsun. Başlayalım. Arkadaşlar video bu kadar değildi. Daha devam edeceğiz. Yaklaşık 10-12 dakika olacak arkadaşlar. Hemen maçın oyuncuları ücret.
Şunu açtım. Buz topu kazandık. Şunu açtım. Topu. Şunu açtım. Bir elmas. Arkadaşlar habire hayır. Kostüm paketi aldık. Bomba. Daha kez kazandık. Hayır. Hayır. Kumar böyle bir şey arkadaşlar işte sizi sürüklüyor. O yüzden hiç asla oynamayın. Bir kere kazanıyorsunuz, bir daha oynayayım diyorsunuz, kaybediyorsunuz. Asla oynamayı tercih etmem. Asla öyle bir şeye başvurmam. Ama şimdi vurdun diyeceksiniz. O bir kereydi. Burada üzüldüm. Fark etmeden yaptım. Kandırıkçılar. Neyse başlayalım hadi. Rakip bulunuyor. Rakibi bulduk. Ama o 8. Yüksek bir ihtimalle yenileceğiz ama olsun arkadaşlar.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Hangisi benim lan?
İki oyuncuya da başarılar.
Al sana. Gol.
Güzel şut.
Hayır ya. Abi neyse.
Maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut. Fileleri havalandırdı.
Bum.
Top direkten döndü. Kafa vurucu geldi. Skor 2-1.
Arkadaşlar ya çok güçlü adam.
Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan maç şimdi 3-1.
Arkadaşlar gerçekten adam çok güçlü.
Ayağının içiyle vurdu. Nasıl bir şut?
Hadi nasıl adam?
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Şansını kafayla.
Hemen şuradan gol atalım.
Allah'ım gol!
4-2 oldu.
Artık kalan son 45 saniye. Direkt. Fark çok az.
Atamadı. Ya çok şanssızız. Her neyse.
Havadan vurdu.
Ben şöyle. Şöyle.
Güzel şut.
Hadi.
Gol! Süper güçler oyunu maç tekrar başladı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler bitti demeden bitmez. Gol!
Ayağının içiyle vurdu. Direkt geçit vermiyor. Vücudu siper ediyor adeta. Kafasıya vurdu. Seyirci kafayla gol geldi.
Bu adam arkadaşlar ya. Hile mi yapıyor?
Yukarıdan gol peşinde.
Ne yapıyor? Anlamadım.
Maçın son düdüğü yaklaştı. Buzlama süper gücü geldi. Kale büyük, büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? İşte gol! İşte büyük top kullanıldı. 90 saniye sona erdi.
Arkadaşlar. Ben anlamıyorum ama çok kötü ya. Daha böyle oynamayız olsun. Eve dönelim. Karakter diyor arkadaşlar. Şuradan tamam. Arkadaşlar ben yüksek karakterimi. Anladık. Seviye 2 oldu karakter. Yükselt diyorum. Daha çok var arkadaşlar. Seviye 3 oldu. Daha çok yükselteceğim. Yükselt diyorum. Yok. Yükselt diyorum. 5. seviye. Tek bir seferde 5 seviye yaptık. Bundan daha fazla da yapabiliriz. Parama hiç bakmadım. 12'ni veririm. Veririm kardeşim. 6 seviye. Oho. Adamı öyle bir geliştirdik ki. Şuradan özel gücümüzü her neyse. Çek. Her neyse. Başlayalım arkadaşlar. İçecek kullan. Başlayalım dedim. İçeceğimiz daha var mı? Bu son oyunum arkadaşlar. Hadi artık biri gelsin. Hayır.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Bir dakika. Hayır.
İyi vurursa gol olur.
Hemen şöyle gol.
İlk gol çok hızlı geldi.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ki bu rakibi? Ya biz...
Süper güçle maç 1-1.
Vay! Süper güçle gol atmak adamlık mı?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kendi bu golü adeta etti.
Al sana.
İşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Abi bu şaka.
Üstten gol peşinde. Bu nasıl gol kendi alın.
Nasıl sikeyim ya.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Topu havada tuttu. Kurtardı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Topu sektirerek atak başlatmış. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafayla attı.
Arkadaşlar öğren de gel dedim, neler yaptım.
Gol! Gol! Topcan yapıyor. Gol! Güzel bir kafa vuruşu.
Senin süper güçlerin olmasa hiçbir şeysin lan.
45 saniyeyi geride bıraktık. Güzel bir maç izliyoruz.
Lan!
Fark çivi gibi çaktı.
Hayır. Ya.
Direkt kafa vuruşuyla gol geldi. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Hala değiştirebilirmişim.
Direğe çarptı.
Evet.
Maçı neredeyse koparttı. Kafa şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafasını vurdu. Güzel şut. Gol, gol, top filelerde.
4.
Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kendi ağlarında.
Kapak. Arkadaşlar 5 7.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Hemen şuradan
Çok kritik saniyeler başladı. Maçta son 5 saniye. Şansını kafayla nefis bir gol.
hemen son 2 saniye.
Hakem son düdüğü çaldı.
Hayır ya.
Taktiksel olarak
Arkadaşlar iyi kurtardım. Yani yapabileceğim bir şey yoktu. 7 bilmem kaçtan kaça çıkardım arkadaşlar.
güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.